Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Bugün sizinle birlikte neleri inceleyeceğiz biliyor musunuz? Bugün sizlerle birlikte atasözlerini inceleyeceğiz. Evet, bilmece, tekerleme bunları hallettik. Sırada ne var? Atasözleri var. Atasözü nedir?
Nedir?
Asistan, atasözü nedir?
Atasözü e, bizden önce yaşayan e, büyüklerimizin e, bizlere öğüt vermek için kullandıkları, kurdukları cümlelere atasözü denir.
Büyüklerimizin hı hı, kurdukları cümleler. Evet, böyle eski insanlar, yaşlı insanlar bazen bize öyle sözler söylemişler ki çocuklar, bir ders gibi. Vay canına, ne kadar doğru söylemiş dediğimiz cümleler kurmuşlar ve biz onları bugünlerde, günümüzde atasözü olarak kullanıyoruz. Değil mi asistan?
<laughs> Evet.
Peki, e, atasözlerini dedik, eskiden gelen, günümüze gelen cümlelerdir, sözlerdir dedik ve çok güzel öğütler verir dedik. Biz de bu öğütleri bazen karşımızdakine ders olsun diye söyleriz. Bazen karşımızdaki insanlar da bize ders vermek için bu atasözlerini kullanabilirler. Böyle birisi bize atasözüyle ilgili bir şey söylediğinde veya bir atasözü kullandığında böyle ne yapmayalım? Ha, ne dedi acaba diye şaşırıp kalmayalım diye hemen kültür fizik yapıyoruz çocuklar ve kültür fiziğimizi geliştiriyoruz. Ne yapıyoruz? Atasözümüzü öğreniyoruz. Bizim atasözümüz bugün bu. Görseli bu. Acaba ne anlatıyor? Hadi bakalım. Asistan, ipte sallan koyun mu demek istiyor acaba?
Hayır.
Kuzu kuzume bin tepeme mi demek istiyor acaba?
Hayır.
Acaba bu atasözünün hikayesi ne? Hadi oku bakalım asistan.
Üstleri okumayacağım.
Hı hı, oraları okuma. Sonra açıklayacağım onları.
Okumuyorum. Siz de o sırada buraya bakın.
Sesli oku asistan.
Peki. Köydeki sütçü her hafta oğullarına birer güğüm süt vererek <laughs> pazarda satmalarını istermiş. Az önce bir, bir şey yaşadık. O yüzden ben güldüm. Çocukların ikisi de kaptaki bütün sütü satıyorlar ama yaşça büyük olanı hep daha fazla para kazanıyormuş.
Çocukların ikisi de
Babaları hem büyük oğlunun sırtını sıvazlar, sıvazlamış hem de bunu nasıl yaptığını anlamak için her için bir hafta çocuklarının arkasından pazara girip gidip onları gizli gizli seyretmiş.
Bir hafta.
Kurnaz çocuğun süt boşaldıkça güğümün içine su kattığı ortaya çıkmış. Babaları bunu öğrenince çok kızmış. Tabii oğlunun bu, bu yaptığını da cezasız bırakmamış. Ne de olsa her koyun kendi bacağından asılırmış. Bundan sonra çocuğun pazarda kazandığı bütün parayı kardeşine harçlık olarak vermesini tembihlemiş.
Hı hı. Evet. Bu bir hikayeydi çocuklar. Bu atasözünün nasıl bir şey olduğunu anlamamız için yazılmış bir hikayeydi. Ve orada atasözümüz hikayenin içinde geçti asistan.
Geçti.
Evet, hikayemizin içinde geçen atasözünü söylüyorum çocuklar. Her koyun kendi bacağından asılır.
Kendi bacağından asılır.
Yani çocuklar, eğer bir şey yaparsanız bunun cezasını siz çekersiniz.
Şey,
Asistan
şey gibi değil mi bu?
ne gibi?
Akılsız baş, ı, akılsız başın cezasını ayaklar çeker gibi bir şey değil mi bu?
Evet, gibi. Orada ay, gibi.
Gibi.
Ama burada herkes kendi davranışından sorumludur. Yanlışlarının cezasını da kendisi çeker der.
Ha, bu biraz daha farklı.
Şimdi sütçünün, sütçünün iki oğlu vardı. Büyük oğlu ne yaptı? Sütün içine su kattı. Değil mi çocuklar? Bu çok yanlış bir hareket. Küçük oğlu ne yaptı? Dürüstçe sütünü sattı. Şimdi küçük çocuk benim yaptığım suçun cezasını çekmek zorunda mı?
Hayır.
Hayır. Peki ben yaptığım suçun cezasını çekmek zorunda mıyım?
Evet.
Evet. Peki küçük çocuk benim için bir şey yapabilir mi?
Hayır.
Yapamaz. Benim için ancak bunu söyleyebilir.
Zorunda değil.
Abicim kusura bakma. Her koyun
Kendi bacağından asılır.
asılır. Yaptığın davranışın sorumlusu sensin der.
Sen olur. Evet.
Evet çocuklar, bakın bu böyle bir şey. Tabii ki koyunlar bacaklarından asılmazlar. Burada sadece küçük bir benzetme yapmışlar. Demişler ki her insan yaptığı davranıştan sorumludur. Bunu anlatmaya çalışmışlar. Umarım anlatabilmişizdir.
Evet, sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Günler geçtikçe sakın böyle mayışıklığa kapılmayın. Mutlaka ve mutlaka
Ellerinizi otuz saniye boyunca yıkayın.
yıkayın. Her sabah ve her akşam.
Dişlerinizi fırçalayın.
Evet.
Ve benim gibi dişsiz kalmayın.
Ama onun diş fırçalamakla alakası yok asistan. Hı, burada günahını alamayacağım. Bir atasözü daha. Senin süt dişlerin döküldüğü için dökülüyor. Neyse. Sonra bol bol
Su için.
su için. Ondan sonra sebze, meyve bol bol yiyin.
Meyve. Lucky gibi. Evet, Lucky de muza bayılıyor.
Hı hı. Lucky muza bayılıyor. Bir de çocuklar çok önemli bir konu var. Lütfen unutmayın.
Ev. Evden çıkmıyoruz.
Erkenden, erkenden cumburlop yatağa.
Aa. Ama evden, ev, evden dışarı çıkmamak da yok mu yani?
Tabii ki.
En önemlisi o değil mi?
Tamam, onu da söyleyeceğiz asistan.
He, tamam. Annemin şeyini <laughs> bozdum şu anda.
Çocuklar, okula gittiğiniz zamanlardaki kadar erken yatmayabilirsiniz. Ama siz de kocaman insan değilsiniz canım. O kadar on ikilere kadar oturmak nedir Allah aşkına ya? Birazcık erkenden de yatın. Anlaştık mı? Mesela bazı, bazı çocuklarım var. dokuzda uyuyorlar. Kocaman alkış. En büyük alkış dokuzda uyuyanlara. Bazıları onda uyuyorlar. Onlara orta alkış. Bazıları on birden on ikiden sonra uyuyorlar. Onlara ne yazık ki alkış yok çocuklar. Üzgünüm. Her koyun kendi bacağından asılır. Sizi seviyorum.
Bu çok alakasız olmadı mı şimdi ama yani?
Ya üf, asistan niye videoları bozuyorsun? Asistanı atıyorum çocuklar bundan sonra videolardan.
Hayır ben hayır.
Bitti. <laughs>